Ben ne düşüneceğimi şaşırdım artık Figen. Her şey birbirine girdi. Suzan teyzeye verdiğim söz, diğer tarafta Furkan'a olan duygularım, Burcu, Can, halam. Ben boğulacak gibiyim. Gelemem ki. Ya Suzan teyze sürekli soruyor zaten iyi misiniz, mutlu musunuz diye. Onu bırakıp gelemem. Ama yine de sorduğun için sağ ol. Burcu mu? İyi işte o da ne yapsın? Ben galiba Burcu'ya kızgın değilim biliyor musun? Aslında anlıyorum ben onu. Zaten en başından beri benim derdim hiçbir zaman Burcu olmadı ki. Evet. Benim tek derdim Furkan. Seviyorum. Çok seviyorum hem de. Neyse Figen. Sonra konuşuruz olur mu? Görüşürüz.
Halacığım, nasılsın? Var mı bir isteğin?
Hiçbir isteğim yok yavrum. Gel yanıma biraz sohbet edelim.
Edelim ama önce bir duş alıp gelsem olur mu?
Olur olur.
Duşumu alıp geliyorum. Uzun uzun sohbet ederiz.
Tamam hadi bakalım.